Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, dün 4 adet üst vasıf şov kuşumuz geldi. Bugün onlara eşe atacağız. 2 erkek 2 dişi olarak geldiler arkadaşlar. Hatta 5 dakika kadar oluyor. Erkeklerini ben kafeslere tekledim. Birini yukarıya attım. Diğerini de aşağıdaki kafesimize koyduk. İkisinin de dişisi şu anda aşağı salmada bekliyorlar. Tüyde değillerdi, kontrol ettim ama belki yanlış da görmüş olabilirim. Tekrardan eşya atarken de kontrol ederiz. Birisi şuradaki yeşilin kardeşi diye biliyorum ben. Şuradaki yeşil erkeğimizin. Zaten birebir aynısı, hatta öyle yakından da göstereceğim zaten sizlere. Şöyle gösterelim. Yuva açılış videosunu soran arkadaşlarımız vardı. Yuva açılış videosu da arkadaşlar kafes temizliğimizi yaptıktan sonra gelecek. Bütün yuvaları gene sizlere açıp göstereceğiz. Erkeğimiz burada. Bunun kardeşi de şu anda burada. Bakın kardeşi de bu. Önden göstereyim dedim, arkasından döndü. Bunlar eş tuttular, yumurtladılar. İlk yumurtayı kırdılar. Şu anda yumurta yok altlarında. Bekliyorum ama yumurtlarlar arkadaşlar. Yumurtlamama durumları yok. Geç olsa da yumurta geliyor yani kuşlardan. Diğer çiftlerde de zaten bu yöntemi uyguladık ve yavru yumurta aldık. Gene bunlardan da aynı yöntemi uygulamaya devam edeceğiz. Bunlardan mesela bakın bayağıdır eşlilerdi. İlk bunları eşe attım. Sonradan başladılar. İyi başladılar. Bakın şu anda yuvada 4 yumurtamız var. Bunlar da gayet güzel gidiyor şu anda. Şunun da duyurusunu yapayım. Videoda gördüğünüz kuşların sahiplenebilirsiniz arkadaşlar. Yani altında yavru olsun yumurta olsun fark etmiyor. Yavrusu yumurtası olanlarda nasıl bir şekilde gönderim yapıyoruz onu da söyleyeyim ben size. Şimdi bu yumurtlamayı bitirdikten sonra bunun yumurtaları ben farklı bir yuvaya kaydırıyorum. Çifti size o şekilde gönderiyorum. Altında yumurtalarla veya yavrularla gönderdiğim zaman arkadaşlar yavru ve yumurta ziyan oluyor. Yatmıyor veya yavruya bakmıyor. Hani gerek yok. Hem hayvanlar strese girip tekrardan yumurtlama gibi bir durum da yaşanabilir. O yüzden en sağlıklısı yumurtaları farklı bir yuvaya kaydırıp çiftleri o şekilde göndermek. Biz öncelerden aldığımız zaman da zaten hep bu şekilde aldık. Sizlere de hani bizden değil de başka yerden alsanız daha iyi arkadaşlar. Altında yavrusu yumurtası olan kuşlardan kesinlikle yavruları veya yumurtaları kaydırıp o şekilde almanızı tavsiye ederim. Dediğim gibi bizden değil başka yerden de alsanız bu şekilde alın arkadaşlar. Kulağınıza küpe olsun. Şunlar çiftleşeceklerdi. Şimdi dilerseniz ben direkt şunun bir dişisini alayım, yanına atayım. Hatta onun kapağını bir açayım. Şimdi tek elimde kuş tutup aynı elde de kapağı açmak biraz zorlayabilir. Onun dişisi burada. Bakın bu da çok güzel bir tane şov dişimiz. Aşırı kalıplı. Arkadaki maviden falan kalıplı mesela. Gel bakayım.
Gayet güzel bakılmış. Kızım gel. Vallahi işini biliyor, en sona kaçıyor arkadaşlar. Yetişemeyeceğim noktaya geçiyor. Gel. Tamam, yakaladım. Direkt attım. Diğerini de direkt atacağım. Hiç beklemeyeceğim. Diğer dişi bu arada daha güzel. Benim çok hoşuma gidiyor diğer dişi. Diğer dişimizi de eşya atıp tepkilerini o şekilde izleyelim arkadaşlar. Bunlar zaten salmada sürekli olarak kurlaşıyorlardı. Kafes de yer açtık. Kafes boşalttık. Eşya attık. Bakalım, umarım burada yumurtlarlar. Bakın diğer dişimiz bu. Bunlar da gene verilecek, bilginiz olsun. İsteyen varsa gene gönderimini sağlarız. Şu an yumurta yok zaten altlarında. Direkt istediğiniz gibi gönderimini yaparız arkadaşlar. Yumurtlarlarsa yumurtlama süresi bittikten sonra gönderimini sağlarız. Onu da buradan sizlere söylemiş olalım. Şimdi geldik. Onu da buradaki yakışıklı erkeğimizin yanına. Dişi çok güzel bu arada. Dişini şöyle bir fotoğrafını çekebilir miyim? Kapak fotoğrafını da kullanırız hem de. Şöyle tuttum. Bakın arkadaşlar, odaklayacağım. Ve direkt gönderdim. Böyle üst basıp kuşları avucunuzda çok fazla tutmamaya çalışın arkadaşlar. Çünkü bunlarda çatlama durumu diğer ırklara göre biraz daha kolay oluyor veya atak durumu daha kolay oluyor arkadaşlar. Büyük kuşlarda maalesef bu problem var. O yüzden hani kafes değiştirirken olsun veya bir yerden bir yere giderken olsun kutuda taşımaya özen gösterin. Kimisi elinde götürüyor. Elde hayvanlar bunalıyor, daralıyor. Atak geçirme durumu oluyor. O yüzden en sağlıklı şekilde kutuyla taşırsanız daha iyi olur ve elinizde çok fazla dediğim gibi bulundurmayın. Ele alıştırabilirsiniz. Benim demek istediğim, biraz önce avucumda tuttum ya. Bu şekilde avucunuzda çok fazla tutmayın arkadaşlar. Evet, şu an iki çiftimize eşya attık. Kafeslerimizi doldurduk. Üsttekiler kurlaşmaya başladılar. Alttakilerin de kurlaşacağını düşünüyorum. Yuvaya alışırlarsa çok geçmeden yumurtlarlar diye de düşünüyorum arkadaşlar. Yakından yine detaylı bir şekilde göstereceğim. Sadece biraz uzaklaştım ki benden rahatsız olup da hayvanların hareketlerini etkilemeyeyim diye. Kurlaştıktan sonra veya çiftleşme olur mu diye biraz izleyeceğim. Ondan sonra yakından sizlere göstereceğim. Beğenen olursa isteyene gönderimini sağlayacağız arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Yeşil çiftimiz, bunların altından da çok güzel yavru gelir bu arada. Bunun dişisi çok güzel bu. Bayağı bir sağlam bir dişi arkadaşlar. Onun da erkeği çok güzel. Kalıp olarak erkek tabii ki bu aşağıdaki çiftten daha iyi. Yukarıdaki yeşil erkeğimiz daha güzel gözüküyor. Ayak atmaya başladı yukarıdaki yeşil erkeğimiz. Şöyle tutarsam iki kafeste gözüküyor herhalde. Yeşiller biraz daha erken çiftleşirler gibi geliyor. Öyle bir izlenim aldım. Bayağı bir hareketliler çünkü. Ama yeşilin <laughs> şöyle bir sıkıntımız var. Yan kafesteki diğer kuşu kanka olarak gördü arkadaşlar. 5-10 dakikalar onunla beraber, bakın o da tele çıkmış. Kurlaşıyorlar, ötüşüyorlar orada birbirlerine.
O yüzden biraz sıkıntı aslında. Ama çiftleşirlerse bir problem olmaz arkadaşlar. Yani dişiye ilgisini verirse erkeğe arada bir gider orada telde kurunu yapar geri döner. Şimdi biz bunları eşe attık, ne olacak? Erkek de gidebilir, dişi de gidebilir, belli olmaz. Yuvaya yavaş yavaş alışma süreci olacaktır. Çünkü farklı bir kafes. Şunlar da çiftleşecekler bu arada. Farklı bir kafes. Alıştıktan sonra yuvaya giriş çıkışlar artacak. Daha sonra yuvaya alıştıktan sonra daha doğrusu çiftleşme gelecektir arkadaşlar. Genelde böyle oluyor yani. Sadece bizim burada değil. Hani başka yerde de siz kendiniz evde üretim yapsanız durum bundan ibaret. Bazen dişi girmiyor. Erkek dişinin ilgisini çekmek için yuvaya girer. Yuvada işte kazıma işlemi yapar. Yuvada kuru ötüşü yapar. Dişinin ilgisini çeker ki yuvaya çağırır arkadaşlar. Yani yuvaya geldikten sonra da dişi yuvada falan besler eder. O zaman da dişiye çiftleşmek istediğini mesajını verir. Daha sonra da zaten dişi de kabul ettikten sonra çiftleşirler ve yumurtlarlar. Genelde bu şekilde devam ediyor. Yeşillerde mesela bakın şu an erkek gitti yuvaya. Erkek gidiyor yuva ağzında. Burada dişimiz gidiyor. Dişi gitti mi hatta girmiş de olabilir. Değişiyor yani. Hani erkek dişisi yok bu işin. Hangisi yuvaya ilk girerse alıştır. Bakın dişimiz yuvaya girdi. Bu çok güzel bir durum arkadaşlar. Daha yeni attık hayvanı ve direkt yuvaya girdi. Demek ki bundan kolay bir şekilde yavru yumurta alınabilir. Hani yuvaya ilgisi varsa kesinlikle yumurtlar yani bu hayvan. Birazdan da büyük ihtimalle yuvayı düzmeye başlar, yuvayı kazımaya başlar. Biliyorsunuz bundan yuva hazırlama süreci var. Yuvayı hazırlarken de gene böyle yuva suntu olsaydı yuvanın girişini kötülüyorlardı. Veya bunun mesela tabanı çam, yuvadan çıktı. Tabanı çam, tabanıyla büyük ihtimalle oynar. Şimdi yuvadan çıktı, bakayım yanına gider. O ara ben sizlere şunu göstereyim. Şuradaki çiftimi göstereyim. Erkek heyecanlandı. Dişi yuvaya girip çıkış yaptı ya. Bayağı bir heyecanlandı. Dişi yuvayı beğendi. Tekrardan yuvaya girmek istiyor. Erkek izin vermiyor ama büyük ihtimalle gene girecek dişimiz. Bakın erkeği attı aşağı, gene girdi yuvaya. Tamam, bunlar çok bekletmezler arkadaşlar. Şöyle gelelim. Bakın çiftimizin biri bu. Ekran görüntüsü çekip de bizlere atabilirsiniz arkadaşlar. İşte bunu istiyorum, bunu beğendim gibisinden öyle söyleyeyim. Sadece bunlar için de geçerli değil. Biraz önce mesela bu yuvayı açtım. Bunlar olabilir veya hangi kafese görüyorsanız hiç önemli değil. Şunlar rezerve edildi bu arada. Rezerve edilenler de var. Onlar da artık siz gönderdikten sonra sizlere söyleriz. Diğer çiftimize gelecek olursak İkisinin renk uyumu çok güzel arkadaşlar. Erkeğin rengi zaten beni benden alıyor. Bunun kardeşi de bizde. Bakın kardeşi aşağıda. Kameraya odaklarsak daha rahat göreceksiniz. Birebir aynısı ama kalıp olarak bu biraz daha iyi. Hani daha kalıplı yani.
Bunun da dişisi bu. Gayet güzel bir dişi. Tarçın kanat. Erkeğimiz de bu. Bunlar da olurlar arkadaşlar. Hatta bunlar belki biraz daha erken olabilir yani. Dişi çünkü biraz daha erken girdi yuvaya. Demek ki hayvanın ilgisi var. Şunlardan yumurta bekliyoruz. Bakın mesela bunlardan da şimdiye kadar 10 kere yumurta gelmesi lazımdı ama henüz yumurta gelmedi. Ama dışkıyı bakın gözünüzün önünde yaptı. Hamile dışkısı yapıyor hayvan. Yuvada çok fazla vakit geçiriyor. Bunlardan da kesinlikle yumurta gelecektir. Bekliyorum çünkü diğerlerinde de gene aynı şeyi yaşadık arkadaşlar. Hayvanlar yumurtlamıyor diye ayıracaktım. Dedim ki biraz daha sabredelim, bekleyelim. Bir ay bekledim. Bir ayın sonunda yumurtladılar. Bakalım bunlardan da gene aynı şekilde yumurta bekliyorum. O yüzden ayırmayacağım bunları da. Çok da güzel yakışıyorlar birbirlerine. Beraber kalsınlar. Bunlar zaten yumurtladılar. Bunlar yumurtladı diye sayabiliriz. Başka da şu anda göstereceğim bir yuva yok arkadaşlar. Eşe attık kuşlarımızı. Artık gelişimlerini sizlerle beraber takip edeceğiz. Tekrardan söylüyorum. İki çiftimizde beğendiyseniz şu an gönderimini yaparım. Çünkü altlarında yumurta yok. Yumurta olursa da yumurtalar bittikten sonra.